Ya şu adam bir sussana. Bu nedir ya? Ya telefonda konuşup duruyor. Miya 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 yapıyor. Bu ne? Ay. Kafa mı? Ay. Na. Na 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 na. Hayır. Evet. Ya yarım saattir konuşuyor. Sa- saat dört olmuş hala konuşuyor ya. Tut tut tut. Şuradan bir venti aktifleştirelim. Ya vallahi sus artık. Ya sus. Şu ventimizi, şu venti açalım hemen. Lan. Tamam. Ay, ay. Ne oluyor? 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 Bilmiyorum ki. Ay. Eh? Ağzınızı vuracağız. Medik. Benim adım Medik. Hep, hepinizi şimdi çekeceğim içime. Yay! Lan oğlum bir tane pizza ver bari lan. Al. Yeah. Teşekkürler Medik. Benim işim her zaman Medik'tir. Herkese iyileştiririm. Herkese kötülük yapalım. Bay bay. Bunlar mal. Du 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 du. Hop ben senin hepinizi var ya. Lan oğlum bunlar nereye gitmiş lan? Oğlum bunlar nerede ki lan? Ay. Lan o ne lan? Hop. <laughs> Evet şöyle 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 şöyle. Tilki yendi. Bir. Bir. Ben sizin şimdi ağzınıza vurdum. Oy. Oy. Televizyonun içine girdin. Aferin diyorum sana. Mi. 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 Ağzınıza vuracağım şimdi ben. Şimdi açıyorum havalandırmayı. Lan oğlum, lan, lan o bu taraf havalandırmayı mı açtı? Lan.
Ya çok sıkıcı ya. Uf. Gerçekten çok sıkıcı. Ay ay. Ne oluyor lan? Ha kapı. Aa dur bir dakika, ben pizza sipariş etmiştim ama. Aa o. Aa o, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Wow! Al, al sana para. Yürü git şimdi. E, e. Pizza. Salak. Fısıldı fısılsıyız. Ne oluyor lan? Oğlum birbirinizin o lan. Duş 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 duş. Fuck. Fuck. Aaaa! Oh, kış duş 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 duş. Oğlum şimdi ben de hepinizin ağzına vurmaz mı? Şimdi sana bir şey göstereceğiz. Göster bakalım. Ba. Evet, muştu da muştu yapacaksınız. Sonra da o muştuyu kaynatacaksınız. Bir yumurta olacak. Yumurtanın içine muştu yumurtası kıracaksınız. O bir tost olacak. Tostun üstüne muştu koyuyorsunuz. Muştu üzerinde kaynıyor. Sonra da muştu döküyorsunuz. Sonra bir muştu pastası yapmış oluyorsunuz. Ve sonra da afiyetle yiyorsunuz. Sonradan da birazcık daha muştu katıyorsunuz. Olsun vuracağım lan. Yeter artık. Oyunun videonun yapımcısı gelir. Hmm. Acaba dur bir dakika. Bu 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 videoda bunları dememesi lazım. O yüzden bunu öldüreceğim. Al. E, al. Ne oluyor lan? Bus. Bus. Bus.